Mide balonu işlemi ameliyatsız zayıflama yöntemlerinden bir tanesidir. Bu işlemde mide balonunu ağızdan mideye yerleştirir ve içeride şişiririz. Balon tiplerini hastaların hedef kilolarına göre ayarlamaktayız. Eğer hedef kilo 15 kilo civarı ise biz 6 aylık balonu öneriyoruz. 20 ve daha üzerinde ise ayarlanabilir 1 yıllık balonu önermekteyiz. Bu balonun 6 aylık balondan farkı 3 aylık periyotlarla balonun hacmini artırabilmemizdir. Eğer hedef kilomuz 15 kilo civarındaysa 6 aylık balonları önermekteyiz. 6 aylık balonlar ikiye ayrılmakta. Anestezi ve endoskopi gerektiren 6 aylık balon veya gerektirmeyen elips balon. İkisinde de hedef kilo 15 ve civarıdır. Eğer hasta 15 ve daha üzeri vermek istiyorsa önerimiz 1 yıllık balon olacaktır. Mide balonu işlemi 30 dakika sürmektedir. Bu süreye endoskopinin yapılması, balonun yerleştirilmesi ve şişirilmesi ve hastanın uyandırılması dahildir. Mide balonu uygulamasından sonra hastalar 2 ila 4 saat hastane odasında müşahede altında tutulmaktadır. Diyetisyenlerimiz tarafından diyeti ayrıntılı olarak konuşulur ve sonrasında hastamız uğurlanır. Tüm ameliyatsız zayıflama yöntemlerinde olduğu gibi mide balonunda da tekrarlanabilir işlemler uygulanmaktadır. Eğer hasta kilo vermesinden memnun kalmadıysa veya yeterli gelmediyse 6 aylık veya 1 yıllık periyotlar halinde mide balonu uygulamasını tekrarlayabilmekteyiz. Mide balonu uygulamasının herhangi bir riski bulunmamaktadır. Yalnızca ilk 2 gün mide balona alışana kadar hastalarımız mide bulantısı veya kramp yaşayabilir. Bu dönemi daha rahat atlatabilmeleri için hastalarımıza destek tedavi uygulamaktayız. Mide balonu avantajları ameliyatsız bir yöntem olması, işlem süresinin kısa olması, hastanın aynı gün taburcu olabilmesi ve herhangi bir yan etki veya komplikasyon olmaması olarak sıralanabilir. Mide balonunu genel olarak 3 hasta grubuna önermekteyiz. Fazla kilolu olanlar, ameliyat olamayacak olanlar veya ameliyattan korkanlar. Mide balonu midede hacim kaplayarak hastanın daha az yemek yemesini, yenen yemeklerin daha uzun sürede mide kalmasını ve tokluğun daha uzun süre sürmesini sağlamaktadır.
Mide balonu uygulamasında hedef kilomuz 15 ve üzeridir. Tüm endoskopik prosedürlerde olduğu gibi mide balonunda da diyet ve sporla desteklemek şarttır. İdeal zaman aralığında hedeflenen kiloya ulaşabilirsiniz. Mide balonu çıkartılması işleminden sonra hastaların kilo alma ihtimali vardır. Bu yüzden hastanın diyetine devam etmesi ve sporla desteklemesi gerekmektedir. Mide balonu uygulamasından sonra bu süreci rahat atlatabilmek için diyetisyenlerimiz özel bir diyet programı uygulamaktadır. İlk 2-3 gün sıvı, sonraki 2-3 gün püre, sonrasında katı gıdaya kademeli olarak geçirmekteyiz. Böylece mide balonu daha kolay tolere eder. Mide balonu uygulamasında öncelikle mideyi inceleriz. Her şeyin normal olduğundan emin olduktan sonra mide balonunu ağızdan mideye kadar ilerletir. Midenin büyüklüğüne göre 350 ila 550 cc arasında şişirip işlemi sonlandırırız. Ülser, şiddetli gastrit, reflü ve mide fıtığı olan hastalara mide balonu uygulamasını önermemekteyiz. Yaklaşımımız önce bu hastalıkların tedavisi, sonrasında mide balonu uygulaması yapmaktır.